Karabük'te neler oluyor? Meral Dan Yıldız şehre gitti ve Afrikalı öğrencilerle konuştu.
Biz aslında çok korktuk, çok korktuk. Bu konuda ilgili çok korktuk. Hala korkuyoruz.
HIV ve HPV vakaları arttı, Afrikalı öğrenciler hastalık yaydı. Dilden dile dolaşan bu rivayet Karabük'ü salladı. Karabük halkı tedirgin, öğrenciler meraklı. Memleketini özleyen bile diğer illerden gelmek istemiyor. Dilden dile yayılan bu düşüncenin hedefindeki Afrikalı öğrencilerse tedirgin.
Karabük Üniversitesi ile ilgili iddiaların ardından en çok etkilenen belki de onlar, yani Afrikalı öğrenciler. Özellikle son dönemde dışarıya bile çıkmaktan korktuklarını ve yine can güvenliklerinden endişe ettiklerini söylüyorlar.
Biz aslında çok korktuk, çok korktuk. Bu konuda ilgili çok korktuk. Hala korkuyoruz. Çünkü şimdi sokakta gördüğünüz gibi hiçbir güvenlik yok. Eğer bir şey olursa kim suçlu?
Dışarı çıkmaya korkar mı oldunuz?
Evet.
Evet, korkuyoruz ve üzülüyoruz. Biz zaten burada eğitim için buradayız. Mezun olduktan sonra bizim ülkemize döneceğiz fakat.
Afrikalı öğrenciler şu anda yerel halkı geri döneceklerine ikna etmeye çalışıyor. Amacımız okumak diyor.
Zaten biz ülkemizde gelmeden önce bütün testleri yapacağız.
Yaptınız mı?
Yaptık, yaptık. Hiçbir hastalık bize çıkmadı. O yüzden buraya geldik ve büyük hastanelerde yapacağız. Küçük hastaneler değil. Mesela aile hekimler değil yani büyük hastaneler. Oraya
Hepinizin var mı raporu?
Var var. Var.
Zorunlu mu?
Zorunlu evet. Çünkü yoksa vize kabul etmiyorlar.
Öğrenciler bir an önce kentteki bakış açısının değişmesini istiyor.
Çünkü burada kalmaya zor. Çünkü onlar bizim de yanlış şeyler düşünüyorlar. Ve böyle burada yaşamak zor.